Sözlerimi noktalarken 2024 Promosyon Show Fuarı'na katılan bütün katılımcılara, bu fuarlarında emekleri geçen arkadaşlarımıza ve en önemlisi de sponsorlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Fuarımızla beraber açılan 2024 promosyon sektörünün yeni sezonunda bol ve bereketli olmasını diliyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Değerli konuklar, en az 3-4 hol dolu olan fuarları özlüyorum. Anadolu'dan gelen imalatçıların olduğu fuarları özlüyorum. Küçük bir matbaanın dahi bir sezonda 100 bin, 150 bin takvim sattığı günleri özlüyorum. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca ajandaların basıldığı günleri özlüyorum.
Dijital ürünler de yapılabilir belki pazarda artık. Bunlar farklı yeni pazar arayışları oluşabilir. İnsanlar daha farklı noktalara dokundurulabilir diye söylememde fayda olduğunu görüyorum. Bu fuarlara yabancı değiliz. Ben aynı zamanda bu fuarlar geçmişte de daha gençken, çocukken de gelen ve bu fuarlarda bulunan birisi.
Promotürk'e, bütün yerli ve yabancı katılımlara ve siz değerli müşterilere, ziyaretçilere hayırlı, bereketli, kazançlı bir fuar olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Promosyon Show İstanbul, Türkiye'yi uluslararası arenada temsil eden ve İstanbul'u öne çıkaran marka fuarlardan biri olacağına inanıyoruz.
Çok geniş bir alanı ilgilendiriyor. Hızla büyüyen bir sektör. Bir yandan kayıt dışı değil, yani kendi içerisinde merdiven altıyla mücadele etmesi gereken bir sektör.
Firmalarımızın ihracatlarını arttırması sadece kendileri için değil, aynı zamanda ülke ekonomisi için de biliyorsunuz çok önemli. Çünkü biz hep şunu söylüyoruz, ihracat meselesi memleket meselesi.
Promotürk olarak Türkiye'nin tek promosyon fuarı 36. Promosyon Show Fuarı'nın bugün açılışını gerçekleştirdik. Buradaki bizim amacımız Türkiye'nin ihracatına, istihdamına ve ülke ekonomisinin gelişimine katkı sağlamak. Bu doğrultuda da fuarımızda 200'ün üzerinde marka, firma, 500'ün üzerinde markanın katılmış olduğu bir fuar düzenliyoruz burada.
Fuar bizim için gayet hareketli ve güzel geçiyor. Fuardan asıl bizim beklentimiz yurt dışından gelen ziyaretçileri çekmek. Onlara biz burada Koton grubu olsun, Hambez, Rips, Kabardin, Kanvas ve diğer ürünlerin pazarını sergiliyoruz.
Yani beklentilerimizi karşılıyor ilk gün için. Yarın ve öbürsü gün daha iyi olacağını düşünüyoruz. Biz 1996'da kurulduk. O günden beri firma olarak üretimde faaliyet gösteriyoruz. İhracat ağırlıklı çalışmayı hedefliyoruz. İç piyasadaki firmaların da promosyon tedariği sağlıyoruz.